Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir video hazırladım. Bu video dikkatli baka çok benziyor. Hiç oyalanmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, bir bardağım suyum var. Bu suyu yukarı atacağım. Sonra geri bardağa gelecek. Çok güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Yapayım. Şimdi dikkatli bakalım. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.